Kardeşlerim, yirmi bir Aralık Pazar günü mübarek üç aylar başlıyor. O üç aylara şimdiden manevi hazırlıklar yapacağız. Önce şunu yapacağız. üç Aralık Çarşambayı dört Aralık Perşembe'ye bağlayan gece kalkacağız. sekiz rekat teheccüd namazı kılacağız. Her iki rekatta bir selam vererek. İlk rekatlarda Fatiha, burayı dikkatli dinleyin. İkinci rekatlarda biliyorsanız Ayetel Kürsi, bilmiyorsanız İhlas Suresi okuyun. Namazı bitirince yüz on bir La ilahe illallah tesbih çekin. on birde La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin, yani Yunus Aleyhisselam'ın duasını tesbih gibi çekin. Sonra da ellerinizi kaldırıp Allah'ım bu gece teheccüd namazı kılanların duasını kabul eyle. Bu çekilen tesbihler hürmetine benim de duamı kabul eyle. Bu arada düşüyordum. Evet, böyle de dua edin kardeşlerim. Sonra da biliyorsunuz Perşembe günleri oruç tutmak sünnet. Eğer sağlığınız el veriyorsa dört Aralık Perşembe gününü de oruçla geçirin kardeşlerim. Bakın bu toplu dualar o kadar büyük bir nimet ki buna katıldığınızda kardeşlerim hem çekilecek milyonlarca tesbihin sevabını alacaksınız, tutulan oruçların sevabını alacaksınız, hem de düşünün teheccüd vakti yüz binler size dua edecek. Şimdi ben üç aylara yapacağımız manevi hazırlığa milyonlarca kardeşimin katılmasını istiyorum. Bu da nasıl olacak? Sizlerin gayretiyle bu videoyu herkese ulaştırmanızı rica ediyorum. Bir de üç aylarda canlı yayınlar yapacağız. Hasbihal İlim Merkezimizde olacak faaliyetleri duyuracağız. Evratlar, ezkarlar, dualar, üç ayları çok bereketli geçireceğiz. O yüzden sayfayı da takip edin ki hepsinden haberiniz olsun kardeşlerim. Başlıyoruz. üç aylara manevi temizliğimiz birlikte başlıyor. Bu videoyu herkese ulaştırmanızı rica ediyorum.